Bugün erenlere kurban, serin meydanda meydanda. Bugün erenlere kurban, serin meydanda meydanda. Bütün ikrar canım feda, canım meydanda meydanda sultanım. Kellemi koltuğuma aldım, kan ettim kapına geldim. Kellemi koltuğuma aldım, kan ettim kapına geldim. Ettiğime pişman oldum, sırrım meydanda meydanda sultanım. Yoktur çınarım tımarım, yoktur gönülde gümanım. Yoktur tımarım tımarım, yoktur gönülde gümanım. Al malımı ver imanım, varım meydanda meydanda sultanım. Ellere hülle don biçin, gel bir rakiplerden kaçın. Ellere hülle don biçin, gel bir rakiplerden kaçın. Ben bülbülem bir gül için, zarım meydanda meydanda sultanım. Gerçek olan olur veli, veli olan olur gani. Gerçek Olan olur veli, veli olan olur gani. Nesimiyem gözü beni, derim meydanda meydanda. Ali Ali canım Ali, canda cananım Ali. Sen alemler ulusun, Hacı Bektaş-ı Veli, ya Muhammed ya Ali. Hizmet edelim gerçeğe, o Şahı Merdan'a karşı. Varalım ulu divana, Muhammed Server'e karşı. Varalım ulu divana, Muhammed Server'e karşı. İki cihan seven fare, gönül bir vefadan fare. Sıralandı el katarı, azmeylerdi dara karşı. Sıralandı el katarı, azmeylerdi dara karşı. Yürü menzile yet de gör, küfrün imana sat da gör.
Kadim ikrarın tut da gör ahd ile peymana karşı. Kadim ikrarın tut da gör ahd ile peymana karşı. Hak dedim meydana geldim, mürşidimsin sana geldim. Ateşinle yana geldim, şeması pervane karşı. Ateşinle yana geldim, şemine pervane karşı. Şükür hak ile pazarım, hakkında ismini yazarım. Sadık der bahri yüzerim, o yüzen ummanda karşı. Sadık der bahri yüzerim, havası ummana karşı. Yüzüm süre süre geldim dergaha, geldim dergaha. Erenler meydanı uludur değil, uludur değil. Aradım noksanı, özümde buldum, özümde buldum. Kusura kalmayan Ali'dir değil, Ali'dir değil. Şehzadem var değil değil, inandım geldim, inandım geldim. Arayı arayı ben piri buldum, ben piri buldum. Gönül kuşum gönül gönül avına saldım, avına saldım. Cigalı turnamım telidir değil, telidir değil. Akhisar olmuşam cana, pirin yoluna, pirin yoluna. Sultan olun bakar bakar kulun halına, kulun halına. Bir bahsile bindik, Derya salına, derya salına, yüzerem pirimi, gölüdür değil, gölüdür değil. Cevahir madenli canım, pirin elleri, pirin elleri, seherde açılır gonca gülleri, gonca gülleri. Kılavuzlaması yüce belleri, yüce belleri, menzilim erenler yoludur değil, yoludur değil. Benim pire vardı bir meydanında, bir meydanında, hele arar ise canım var meydanında. Alışveriş eyler eyler kar meydanında, meddahım bezirgan malıdır diye. Alışveriş eyler eyler kar meydanında, meddahım bezirgan malıdır diye. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Davetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle de uzun bir aradan sonra sevgili Bülent Uğur abimize çok teşekkür ediyoruz ve Ercan Kara'ya. Çok güzel bir gece düzenlediler yine. Çok büyük emekler verildi. Hersbruck Alevi Derneği'ne de önlerinin açık olmasını ve çok güzel çalışmalara, dayanışma içerisinde çok güzel işlere imza atmasını temenni ediyoruz. Ki bunu da görüyoruz. Çok güzel insanlar var bugün burada. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyoruz. Birkaç güzel nefesle daha devam edeceğiz.